Dünya kimseye kalmaz biliriz de ondan. Vakti zamanında Abbasi halifelerinden Harun Reşid'e kıymetli bir gül fidanı hediye edilir. Harun Reşit o fidanı has bahçesine diktirmiş. Bahçıvanını da tembihlemiş. Ehemmiyet gösteriniz demiş. İlk gülünü verdiği vakitte bana getiriniz. Aradan zaman geçmiş. Fidan tutmuş. Tomurcuk vermiş. Günler geçmiş, o tomurcuk nefis bir güle dönüşmüş. Bahçıvan gülü alıp halifeye götürmek için bahçeye geldiğinde gülün karşısında acı acı öten bir bülbül görür. Bu manzarayı seyredalar. Bülbül öter, öter. Sonra beklenmedik bir hamleyle gagası ve kanatlarıyla gülü tarumar eder. Bahçıvan hemen koşarak durumu halifeye anlatır. Af diler. Halife, senin bir kusurun yok der. Bu öyle bir alem ki etme bulma dünyasıdır der. Bak göreceksin. Bu dünya bülbüle de kalmaz. Aradan bir vakit geçmiş. Bahçıvan bahçede işleriyle uğraşırken bülbülü görmüş. Tam o esnada çalıların arasından gelen bir yılan bülbülü kapıvermiş. Hemen koşmuş halifeye, söylediğiniz gibi oldu ya halife demiş. Halife demiş ki, ben sana söylemiştim. Bu dünya bülbüle de kalmaz. Bu öyle bir alem ki kimsenin ettiği yanına kalmaz demiş. Bak göreceksin, bu dünya yılana da kalmaz. Bir zaman sonra bahçıvan işleriyle uğraşırken o yılan gelip onun bacaklarına dolanır. Bahçıvan bir hamleyle küreği alıp keskin tarafıyla yılanı öldürmüş. Yeniden halifenin huzuruna gitmiş. Aynen söylediğiniz gibi oldu demiş. Bu dünya yılana da kalmadı. Lakin unutma, bu dünya sana da kalmaz. Aradan bir vakit geçmiş. Bahçıvan bir kabahati sebebiyle halifenin gazabına uğramış. İdam kararı verilmiş, cellatın huzuruna çıkmış. Son sözün nedir demişler. Son sözümü yalnızca halifeye söylerim demiş. Mevzuyu halifeye anlatmışlar, huzura gelmiş. Ya halife demiş. Vakti zamanında bir gül fidanı vardı. O gül fidanından tomurcuk nefis bir güle dönüştü. O gülü bir bülbül tarumar etti. Bunu size arz ettiğimde dünya bülbüle kalmaz dediniz. Sonra o bülbülü bir yılan kaptı, bu dünya yılana da kalmaz dediniz. O yılanı ben öldürdüm, bu dünya sana da kalmaz dediniz. Beni bir basit suçtan cellata teslim ettiniz, bu sözünüz de doğrulanmış oldu.
Lakin bana yaptığınız bu zulüm sebebiyle dünya size de kalmayacak. 3-5 güne bunun cezasını göreceksiniz demiş. Halife insafa gelmiş, bir sultana yakışanı yapıp bahçıvanı affetmiş.
Hünkâr, bu dünya düşmanlarınıza da kalmaz.
Bu dünya bize de kalmayacak İsmail Hakkı Bey. Bu sebeple terazimizin kantarını hassas tutarız. Adaletle hükmetmeye gayret ederiz. Dünya kimseye kalmaz.